Evet arkadaşlar, Teknoway kanalına hoş geldiniz. Şimdi yeni bir kıyaslama videosuyla karşınızdayız. Elimizde bir Navee N65 e-scooter var. Bir de son zamanlarda yakından tanıdığınız XR200 gosmart e-scooter var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. XR200'ün motor gücü 500 watt arkadaşlar. Burada Navee N65'in de aynı şekilde 500 wattlık bir motor gücü var. Evet, taşıma kapasitesi ikisinin de 120 kilo arkadaşlar. Burada şimdi ikisinde de 10 inç lastikler var. Ancak tek farkı GoSmart'ın lastiği offroad lastiği. Gerçekten tam bir kış lastiği ve tırmanma açısından kaldırımlarda vesaire her yerde gerçekten çok rahat bir şekilde sürüş imkanı sağlıyor. Bu scooter'da Navee N65'te görmüş olduğunuz gibi bunun gövdesi, yani gidon uzunluğu kısa. Şuna gelirsek biraz daha uzun. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha uzun. gosmart XR200'de şu gidon boyu ayarlanabiliyor. İstediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Ancak Navee N65'te öyle bir şansımız maalesef yok. Görmüş olduğunuz gibi sadece bunun katlanabilme özelliği var. İkisinde de katlanabilme özelliği var. Şimdi fara gelirsek şurada bir tane farı var. Görmüş olduğunuz gibi plastik, yani çok daha iyi olduğunu söyleyemem. Farı var. İdare eder bir farı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi gosmart XR200'ün farı daha sağlam ve metalden yapmışlar. Gerçekten harika. Kırılma derdi yok. Çatlama patlama derdi yok. Şimdi şöyle gelebilirsen LED ekranlara gösterelim. Şimdi burada gosmart XR200'ün LED ekranı var. Burada hız, maksimum hız, işte motor ısısı. Burada seçenekler var. Sürüş seçenekleri var. Turbo, Eco, standart gibi. Burada pil yüzdesi. Gerçekten tam donanımlı bir ekranı var. Ekran paneli. Şimdi gelelim Navee N65'e. Burada görmüş olduğunuz gibi yine aynı şeyler var. Kaç kilometre yaptığı, hızdan bahsediyor, bataryadan bahsediyor. Sadece sınırlı bir şekilde ölçü var. Şimdi bunda mesela gaz bastığım halde gitmiyor. Görmüş olduğunuz Navee N65'te gaz basıyorum ama şahlanmıyor. Biraz destek vermek gerekiyor. Ancak XR200'de şimdi hiçbir müdahalem yok. Görmüş <laughs> olduğunuz gibi direkt fırlayan bir yapısı var. Ben bu özelliğini çok seviyorum. Patlama gücü yüksek ve sizi direkt altınızdan uçurup götürebiliyor. Şimdi burada bunu tek motora sahip. Bunun bir de çift motorlu olan modeli var. XR400. O gerçekten bunun iki katı diyebilirim. Şimdi motor kısmı arkadan çekişli, gördüğünüz gibi arkadan çekişli. Motoru burada. Park ayağına gelecek olursak da park ayağı metalden yapılmış. Gerçekten sağlam. Şurada da bir yaylı sistemi var. Bu da destek oluyor. Ancak Navee N65'in park ayağı görmüş olduğunuz gibi şu kısımda, tam orta kısımda. Fizik kurallarına göre bu kısım gerçekten kırılmaya mahal verebilir. Ancak Go Smart'ta tam tekerleğin arka kısmı yaptıkları için motor mantığıyla herhangi bir kırılma, çatlama, patlama yapmaz. Burada şu kısım Navee N65'te güzel, iyi diyebileceğim şu kısım var. Gerçekten sağlam bir şurada tutucu bir şey var, aparat var. Bunun mesela şarj soketi görmüş olduğunuz gibi burada şarj soketi üst tarafta. Eğer bu koparsa yağmurda falan burada su alırsa kısa devre yapabilir. Ama XR200'ün şöyle şarj soketi gördüğünüz gibi altında ve herhangi bir yağmurda, sıvıda herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Görmüş olduğunuz gibi. XR200'de ekstra ne var? LED'lere bakalım. Evet, sinyal var. Senin de dediğin gibi. Şimdi mesela sola, o tarafa bir sinyal vereceğim. Oraya çeker misin? Sinyal yanıyor mu? Görmüş olduğunuz gibi sağa sola sinyal özelliği var. Bir de ışıkları yakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ışıkları yandı. Pekala, biz şimdi son olarak zilden bahsedelim. <laughs> Bunun zili sanırım çalışmıyor ama bu normal bisiklet zili gibi bir sesi var arkadaşlar. Ha, diğer tarafta frenlerden bahsedecek olursam tek fren. Burada ise hem ön hem arka fren var arkadaşlar. Fren sistemi bayağı kuvvetli ve bunun zili şöyle, bu da motor zili gibi bir zili var. Görmüş olduğunuz gibi çok da basmayayım, insanları rahatsız etmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi inceleme bu kadar. Sizlerin görüşü ne? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada XR200 Go Smart modellerin en düşük modeli, en ucuz modeli. Ben en ucuz modeliyle kıyaslamak istedim. Diğer modelleri zaten uçak gibi gerçekten uçmaya hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda lütfen belirtin. Görüşlerinizi merak ediyorum. Görüşmek dileğiyle.